İki başrolü var. Almeda ve Batuhan. Mavi takımdan kural ihlali olacağı yönünde bir bilgi geldi.
Mavi takımdan.
Evet.
Allah Allah. Hadi buyur.
Ekibimiz açıkçası pusuya yattı.
Dediğiniz gibi şikayet edilmişiz. Hem de kısa bir süre içerisinde biz tuzağa düşmüşüz. Olamaz yani böyle bir şey.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Acun Ilıcalı kural ihlalini Almeda ve Batuhan'ın yaptığını, bir şeyler yaptığını söyledi arkadaşlar. Zaten Almeda'nın diskalifiye olma ihtimali vardı. Batuhan da artık kuralın içine girdi arkadaşlar. O da olma riski var diyoruz. Ve arkadaşlar Acun Ilıcalı'nın söylemesi üzerine Batuhan'ın artık itiraf etti demesinin üzerine Batuhan da çok şaşırdığını görüyoruz arkadaşlar. İnkar etme yolundan gidecekti ama artık kurtulamayacağını anladı. Arkadaşlar sizce bu takım ne ceza yiyecek? Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.